Merhaba gençler, 100. Yıl Üniversitesi'nin örnek sorularından devam edelim. Şöyle ki zor sorular var. Daha doğrusu son sorusu zor bir soru. Bu bizim standart hemen hemen her videoda karşımıza çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Ne yapıyorduk burada? Dikkat edin. Mesela iki tane aynı olandan var. Demek ki S dediğim şey neymiş? 7. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burada hiç S yok ya. 7 olan tüm şıkları eleyebilirsiniz. Hızlı çözüm adına. Ben ama hepsini bulmaya çalışacağım. Bakın i var. Sonu iki tanesi aynı olan hangisi? 9. Demek ki i dediğim şey neymiş? 9. Peki bakın sonu 9'la bitecek olduğu için bu şık da olmaz. Bu olacakmış benim aradığım şey. Fakat biz ne yapalım? Şimdi hepsini bulmaya devam edelim. Çünkü birçoğunuz eminim öyle yapmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Peki i'yi ne bulduk? 9 bulduk. Bakın şu ikincisinde 9 olan hangisi? Bakın burası i olduğu için şurası da i. Demek ki site dediğim şey site neymiş? 7, 9, 5 ve 6. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burada hiç E harfi yok. 6 olan bütün şıkları eleyerek gidebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Peki mesela şunu gördüm hemen. Rest var bakın. Rest. Rest. Şöyle yapalım. Rest. Biz R'yi daha doğrusu T'yi ne bulmuş oluyoruz bakın. 5 bulduk. Sonu 5 ile biten şey rest olacakmış bakın. Sonu 5 ile biten bir tane var. Demek ki 8, 6, 7, 5 şeklinde yapabilirsiniz. Dediğim gibi birçok yöntem var ama kararı size bırakıyorum. Evet, ben bu soruyu şöyle düşündüm. Şöyle biraz daha bütün şıkları görelim. Bakın birinci, ikinci, üçüncüyü şöyle yaptım. Bakın bunu böyle devirirseniz, yani ya sağa doğru böyle 90 derece, 90 derece döndürürseniz eğer, bakın şu şekil, bakın şuna dikkat edin. Şu ne olacak? Şuraya gelmiş oluyor. Şu, yani şunu da 90 derece döndürürseniz ne olmuş oluyor? Şuraya gelmiş oluyor. Bunu 90 derece döndürürsem de bakın şu şekil olmuş oluyor. Bir daha 90 derece döndürürseniz yine ne olmuş oluyor? Peki şunun bir tanesini göstereyim. Mesela 90 derece döndürmekten kastımız ne? Bakın bunu böyle şu şekli ne yapıyorum? 90 derece döndürüyorum. Yani bunu burada bu şekilde 90, bunu da 90, bunu da 90 şeklinde döndürüyoruz. Neyse, ben sorunun özü bu. Hepsi, bütün şeyleri kontrol edebilirsiniz. Ben ne yapmam lazım o zaman? Şu şekli 90 derece ne yapmam lazım? Döndürmem gerekiyor 90 derece. Bunu döndürünce mesela şu şekil için konuşmak istersek, Bakın ben bunu, daha doğrusu aynısını çizeyim. Ben bunu 90 derece döndürdüğümde, yani şöyle döndürdüğüm vakit ne olacak? Şöyle olmuş olacak. Peki bakın buraya bakın. Bu şıklar değil. Zaten bu şekli 90 derece döndürürsem bunu da elde edemem. Hangi şıkkı bulmuş olurum? B şıkkını bulmuş olurum. Dediğim gibi hepsini tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Bu sorulardan da yine çok karşılaşmıştık. Bu sefer farklı bir çözüm. Yani soruya göre bir çözüm. Normalde nasıl yapıyorduk hatırlarsanız? İşte şuna x diyordum. Şuna y diyordum. Şuna da z diyordum. İşte başka bir şey daha var. Buna da a diyelim. Bakın ne oluyor? X artı y artı z 3a artı neye eşit olmuş oldu? Z'ye eşit oldu. Z'ler gider. X artı y neymiş? 3a'ya eşitmiş. İşte aynı şeyi burada da yapabilirsiniz. 3x eşittir 2y gibi. Bunu bu şekilde yaparsınız. Ben daha kısa bir yol göstereceğim. Bu soru için zaten daha önceki çözüm yöntemlerimizi biliyorsunuz. Bu soru için şöyle bir şey göstereceğim ben. Bakın bir terazide her iki taraftan aynı ağırlığı atarsanız denge bozulmaz. Bakın bununla bu neye eşit olur? 3 tane daireye eşit olur. Bize de neyi soruyor? 3 daireyi soruyor. Demek ki ne olacakmış? Bir tane kare ile bir tane üçgenin toplamına eşit olacakmış diyebiliriz. Bu soruda yine nedir? F2 artı G'nin tersinde 2 olacakmış. G'nin tersinde ne demektir 2? Bakın şunların yerlerini değiştirecektim. G'nin tersi ne demektir? X eksi 1 eşittir x olacak. Burasının 2 olması için, x'e kaç vermeliyim? 3 vermeliyim. Demek ki burası kaça eşit olacakmış? 3'e. F2'yi istemiş. Ben buraya 2 yazarsam, yani F2 dediğim şeyde ne olur? 6, 8. 8 ile 3'ü toplarsam da, çünkü toplama işlemi ne yapar? 11. Buradaki esas soru bence, hani bu kadar birazcık daha, hani daha önce anlattım dediğim, hiç anlatmadığımız bu video serisinde gelmemiş olan kısmi integrasyon. Şimdi kısmi integrasyonda nasıl yapacağız? Her şeyden önce bu neyin türevidir? Bilmiyoruz. Yani x kare çarpı sinüs x neyin türevidir bilmiyoruz. Peki burada ne yapıyorduk? Ben bir şeyi anlatayım. Şu küçük bir konu anlatımı yapayım. Sonra soruyu iki farklı yoldan da çözeceğim. Son sorunun çözümü biraz uzun zaten. İki farklı yoldan çözünce de şey olacak. Ben az önce çözerken o şekilde oldu. Neydi? Laptü diye bir kuralımız vardı. Burada bu logaritmik demekti, bu ark demekti, bu polinom demekti, bu trigonometrik demekti, bu da üstel fonksiyon demekti. Hatırlarsanız benim yine videolarımı kısmi integrasyon diye yazarsanız bulursunuz. Peki bu neydi? Kısmi integrasyonda şöyle bir şey vardı mesela u çarpı x'in türevini, u çarpı v'nin bir türevini alalım.
U çarpı v'nin türevi neydi? V çarpı du artı u çarpı dv. Her iki tarafın integralini alırsam şu şekilde integralini alırsam u çarpı v, şunu karşıya atıyoruz. V çarpı du, u çarpı dv. Şimdi biz burada bir şeye u demişim. Benim integralini almak istediğim şeylerden bir tanesine u, bir tanesine dv demeliyim. Burada u dediğim şey işte laptü. Hangisi önce gelirse ona u diyeceğiz. Peki x kare mi sinüs x mi? Şimdi x kare nasıl bir fonksiyon diyelim? Polinom. Polinom. Sinüs x nasıl bir fonksiyon? Trigonometrik. Peki sizce ben hangisine u demeliyim? Tabii ki bakın polinom. Şunu geri alayım. Polinom şeyden daha önce olduğu için, trigonometriden daha önce olduğu için ben x kareye u demeliyim. Dv dediğim şey de sinüs x dx olmalı. Şimdi bakın ben burada x kareye u dedim. Şuraya da dv deyip soruyu çözmeye çalışacağız. Dediğim gibi uzun, yani sorunun çözümü uzun. Evet. Evet, devam edelim. Şimdi amacımız neymiş? X kare sinüs x neyin türeviymiş? Onu anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Bakın tekrar ediyorum. Ben x kareye ne diyeceğim? U diyeceğim. Sinüs x dx'e de dv diyeceğim. Bu da neye eşit olacaktı? U çarpı v. Hatırlarsanız yine benim konu anlatımdan uçan vapur neydi? Vapurun dumanı diye ezberletmiştim ben size bunu. Şimdi bu bilgilerle birlikte bir şunu yazmaya çalışalım. Tabii bana ne lazım? Du lazım. Önce bunun türevini alayım. 2x dx du. Bunun integralini alalım. Tabii bunun integralinin eksi kosinüs x olduğunu bilmelisiniz. Peki amacımız neymiş? Bakın x kare çarpı sinüs x dx'in integralini almak. U dediğimiz şey ne oldu? U dediğimiz şey, yani u dediğim şey neydi? X kare. V dediğim şey ne oldu? Eksi kosinüs x. Eksi v dediğimiz şey neydi? Bakın şu eksiden kaynaklı ya da şöyle yazalım. Eksi kosinüs x. Du da ne oldu? 2x dx. Eğer şunun integralini kolayca alabilseydik eğer, ki alamıyoruz. Aynı şeyi bir kez daha yapacağız. Soru bitmiş olacaktı ama peki ne yapmalıyım? Şimdi amacım şu eksiyi de şöyle dışarı atıp şimdi aynı şeyi bunun için yapacağım. Kosinüs x çarpı 2'yi de dışarı atayım. Şu 2'yi de attım. X dx'in integralini almak. Aynı şey olmadı mı? Yani Polinom var, trigonometrik var, polinom var, trigonometrik var. Bakın yine aynı şeyi yapacağım. Buraya u diyeceğim. Şuna dv diyeceğim. Bakın şimdi u çarpı uçan vapur, uçan vapur. Tabii ben şuraya bir tane daha alta parantez alayım. Şöyle bir şey daha yapacağım çünkü burada. U dediğim şey ne? X. Dv dediğim şey ne? Kosinüs x. Yani yukarıdaki x'ten farklı. Yani yukarıdaki u ve v'yi karıştırmayın. Peki burada du dediğim şey ne olur? Dx olur. V dediğim şey ne olur? Sinüs x olur. Bakın uçan vapur, vapurun sinüs x dumanı yani dx. Bakın şu ifade artık şöyle bir şeyin türevinden geliyormuş. Artık bakın şurası kolayca integral alınabilir bir hale geldi. Peki hemen alalım ve sonra konuşalım tekrardan. Dediğim gibi bir tane daha yöntem göstereceğim ama bunu bilmelisiniz. Buradan da tabii ne gelecek? Kosinüs x integral. Bakın şu ifadenin sonucu şurası oldu. Ben bunu götürüp şurada yerini yazmalıyım. Değil mi? Çünkü amacım şunu hesaplamaktı. Bakın bunu 2 ile çarpıp, çünkü şurada bir de 2 vardı. Şurada yerine yazacağım. Nasıl yapalım onu? Nereye yazalım? Şöyle. Amacımız neydi? Birazcık daha şöyle yaklaşıp şöyle şuraya sığdırabilirim gibi. Amacımız x kare sinüs x dx'i bulmaktı. Peki biz ne bulduk? Zaten şu vardı. Eksi x kare çarpı kosinüs x artı, bakın bunu gördüğüm yere ne yazacağım? Şunu yazacağım. Bakın şurayı. Yani iki tane x çarpı sinüs x artı kosinüs x yazacağız. Peki ne olacak? Bu sınırlar ne oldu? Sınırlar ne oldu? Artık integrali aldığım için, şöyle integrali aldığım için bir 0 yazacağız. Bir de pi bölü 2 yazıp, daha doğrusu önce pi bölü 2 yazacağız. Sonra 0 yazıp birbirinden çıkartacağız. Peki pi bölü 2, şu yeşile geçeyim daha renk gözüksün. Pi bölü 2 yazacağız. Artık burayı hızlıca yapabilirim. Kosinüs pi bölü 2 sıfırdır. Şurası pi, şuradan pi gelir. Burası sıfırdır. 2 ile çarptım, çarpılmış halini yazıyorum. Dikkat edin. Şuraya pi bölü 2 yazıyorum. Sinüs pi bölü 2 1 oluyor. Eksi 0 yazıyorum. Kosinüs, burada zaten 0. Burası da 0 olduğu için 0. Burası da 0, 1 olduğu için tabii 2 ile çarpıyorum. Artı 2. Yani pi eksi 2 geliyor cevap. Hocam bunun daha kısa bir yolu yok mudur? Bence bunu anlamalısınız. Sonra kısa yolu. Zaten öyle, o yüzden böyle uzun uzun anlattım burayı. Önce Burayı çünkü her soru bu şekilde çözülmüyor gençler. Kısmi integrasyon zordur. Yani integrali bileceksin, türevi bileceksin. Biraz zor oldu. Peki şimdi daha kısa bir yöntem göstereceğim. İçinizi ferahlatacak. Yani buraya kadar yani sıkılıp kapatanlar, benim videolara dikkat ettiyseniz hep pratik şeyleri videonun sonunda veriyorum. Şimdi şöyle diyoruz. U ve dv diye yazıyoruz. Artık neye U, neye dv dediğimi bir kez daha açıklayayım ki tam otursun. Lab 2. Bakın şu polinom olduğu için buna U diyeceğim. Yani x kare. Buna dv dediğim şey de şurası sinüs x. Bakın çok basit bir yöntem daha göstereceğim. Hocam madem basit yöntem var niye bunu en başta göstermediniz diyenlere her soru bu şekilde çözülmüyor. Onu baştan söyleyeyim. Peki nasıl karar vereceksiniz? Polinomsa her zaman işe yarar. Yani bir tane polinom, bir tane trigonometrik varsa ya da üstel varsa işe yarar. Bakın bunun hep türevini alıyorum. 2x, 2 ve 0. Bunun hep integralini alıyorum. Bu ne? Eksi kosinüs x. Bir daha integralini aldım. Eksi sinüs x. Bir daha integralini aldım. Kosinüs x. Bu integralle ilgili de sinüs ve kosinüsle ilgili kısa bir yöntem öğretmiştim hatırlarsanız. Burası kosinüs, burası eksi kosinüs, burası sinüs, burası eksi sinüs. Bunu bir yerde daha gösterdim bu video serisinde. Bakın şu türev olacaktı. Türev, türev, türev ama tersi de integral olacak. Mesela ben neyin integralini aldım mesela burada? Sinüs x'in. Sinüs x'in integrali bakın ters yöne bakın. Eksi kosinüs. Eksi kosinüsün integralini aldım. Eksi sinüs ve tekrar kosinüs olacakmış. Evet bir daha burası, şimdi ben bununla bakın bu ikisini çarpıyorum, bu ikisini çarpıyorum, bu ikisini çarpıyorum. Bundan sonrasını yazmaya gerek yok çünkü bundan sonra hep sıfırla çarpılacak. Şu son şeyi kaldıralım çünkü orayla bir işim yok. Şurası bana temiz kalsın. Peki tabi burada da bir yöntem daha var. Bir şey daha var. Sonra bitiriyorum. Artı, eksi, artı. Peki x kare ile bunu çarparsam eksi x kare çarpı kosinüs x. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Artı 2 tane x çarpı sinüs x ve son olarak artı 2 cos x. Bundan sonra ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bakın az önce uzun uzun anlattığımız şeyi tek seferde bulduk diye düşünebilirsiniz. Bir pi bölü 2 yazacağım, bir de 0 yazacağım. Birbirinden çıkartacağım. Bundan sonra hangi videoyu yapacağımı bilmiyorum. Bu kitaba devam eder miyim onu da bilmiyorum. Çünkü çok uzun videolar oluşacak. Benim şimdilik öyle çok uzun bir zamanım yok. Aslında şey yapmayı, yani son sene çıkan soruları çözmeyi planlıyordum. Fakat bazı üniversiteler yayınlamış, bazıları yayınlamamış. Bulabildiğiniz son sene sınav sorularını aşağıda Telegram adresimiz var. Telegram'dan yazarsanız oraya ben de görmüş olurum son seneki sınav sorularını. Belki öyle yardımcı olabilirim. Muhtemelen bundan sonra da limitle ilgili zor soruları çözmüştük. Muhtemelen türevle ilgili ve integralle ilgili videolar gelir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.